Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir custom abutment yapacağız. Yine iş bize yollandı zaten. Yollanmış işin, taranmış işin üstünden anlatacağım tekrardan. Sadece ön diş yirmi bir dişimiz custom abutment olacak. Altyapı olarak çıkacak. Ee, zaten üstüne vidayla tutulmuş bir abutment var. Onun çıkıp yerine custom'ının gelmesi lazım. Böyle bir çalışma yapacağız. Hemen ayarları göstereyim size. Anatomik altyapı ayarı seçtik yine. E, implant tipimizde özel dayanak elle konumlama olacak. Yani giriş doğrultusunu falan da biz kendi elimizle belirleyeceğiz. Materyalimiz zirkon olacak. Fakat şurada abutment ma- malzemesi N P metal diyor. Zaten öncesinde e, çeneye takılı olan abutment metal bir abutment. Bunun yerine custom'ını yapacağız ve zirkon yapacağız. O yüzden buradan zirkon seçtik. E, tamama tıklıyoruz. Yine aynı şekil bitişik dişler burada. Karşılık kapanış karşılığı burada. E, rengimiz A bir, iki alçı model oklüzyonunda direkt design'a tıklıyoruz. Evet, saklanmış görüntü bulundu diyor yine. Yine ben öncesinde yaptığım bir şeydi bu. Daha s-, tekrar videosunu çekmek için yapıyorum yine, öyle diyeyim. Sadece tarama verisini yükle diyorum. Çenemiz geliyor. Çenemiz geldiğinde abutment'ı görüyorsunuz zaten. E, direkt bunun şeyini çizmemiz lazım. E, kolisini belirlememiz lazım. O yüzden belirle de nokta ekleye tıklayıp köşeye bir yere tıkladım mı tertemiz bir şekilde çıkartıyor. Zaten temiz çalışılmış bir iş zaten bu da. Ardından buraya gelip buradan, e, implantın vidasının gel-, girmesi gereken deliğin çapını ve yönünü ayarlıyoruz. Öyle söyleyeyim. Şunu hafif şöyle biraz da aşağı çekeceğiz. Çünkü e, burada bu daire çapında bir delik olacak. Bu deliğin insizaline gelmesini istemeyiz. O yüzden biraz daha öne çekmemiz gerekiyor. Şöyle yapsak yeterli olur mu? Şöyle yeterli olur. Çok da bozmamaya çalışacağım. Hı. Direkt ileri diyorum. Çapımız zaten iki nokta üç milim. Deliğimizin olması gereken çapı. Şuradan ayarlayabilirsiniz ama siz isterseniz yine küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Bizim çalışacağımız, e, teleskopun boyutu da iki nokta üç milim. Direkt ileri diyorum. Boşluklarını vermem lazım. Koleden ya bunlar kalsın şöyle. Bunu gösterme olarak yapayım çünkü bu biraz hassas bir işti. Çok fazla farklı bir ölçümlendirilmesi vardı. Oralara hiç girmeyeyim. Yine hastanızla, e, diş hekiminizle konuşarak o ölçüleri ayarlamanız gerekiyor. Yanlış bilgi vermek istemem o konuda.
Ee, ardından bakın şurada gördüğünüz gibi şunu da anlatayım. Şu kısmı, daire kısmı boyamıyor. Çünkü bu kanal olacak. Yani buradan çıkan boru şeklindeki olan kanal e, vidanın gireceği delik olduğu için burayı boyamıyor. E, sadece bizim şu tarafta diğer gri olan alanda işlem yapmamıza izin verecek. E, şimdi emergence profilini tanımla diyor. Emergence profili bildiğiniz gibi bu bizim yaptığımız şu dişin oturduğu kalıp gibi bir şeydi. Önceki videolarımda da var zaten. Oradan da açıp izleyebilirsiniz isterseniz. Düzelt çize geliyorum ve çize tıklıyorum. Ardından emergence dediği bu dişin oturması gereken yanda çevreleyen, dişi tamamen çevreleyen ve bizim kole, aslında kolemiz olacak olan çizgiler olacak. Çok yukarıdan yapmamaya çalışın. Çok yukarıdan yaparsanız bir yerden sonra diş e, olmuyor. Abutment oturmuyor. Oturmasa daha büyük sıkıntı oluyor. Baştan baştan başlamak lazım. Şu kalınlıkta ya uzunlukta diyeyim. Bu uzunlukta emergence bize yeterli olur diye düşünüyorum. Direkt geldiğimde diş yirmi bire atıyor bizi. Ee, ayna mı olsun kopyalama olsun diyor. Ayna dersek üst alt dişteki yapıyı kopyalar. Kopyala dersek yan dişteki yapıyı kopyala der. Biz kopyala diyelim. Evet, burada kopyaladı zaten. Ee, yani çok bir oynamamıza gerek yok bununla. Zaten altyapı olacak. Sadece dişin yerine hani bir düzeltme, arkında falan bir kayma varsa bunu toplayabilirsiniz. Çok da fazla oynamanıza gerek yok açıkçası. Direkt ileri diyorum. İleri dediğimde bize emerjansları verdi. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Bunlar bizim dişimizin, şimdiki yapacağımız dişimizin kolesini belirleyecek. Öyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hı. Şurada bir tane daha olması lazım. C T R L'ye bastığımda bu arada tıkladığımda oraya da bir tane daha ekleyebiliyorum. İleri diyelim.
İleri dediğimde bize dişimizi veriyor. Herhangi bir şekilde serbest biçimden oynamak istersek diye, bir düzeltme yapmak istersek diye. Herhangi bir düzeltme yapmayacağım ben. İleri diyorum. Kesişimleri kes diyeyim. Ardından bir daha ileri diyorum. Bize giriş doğrultusunu göster diyor. Bu dişin doğrultusu ne olsun diyor. Yani şu anda şu durumda iyi gibi gözüküyor. Şöyle sıfır nokta iki oynayalım. Şu taraftan biraz girmesi lazım. Şöyle iyi. İleri diyorum. Ve hesapladığında bize abutment'ımızı verdi. Şöyle bir abutment veriyor. Normal altyapı ol-, olarak çıkacağı için zaten bu zirkon. Ee, o yüzden şu dıştaki anatomik şekline dişi oturtmaya falan çok fazla karışmadık. Ufak tefek insizalinde falan düzeltmeler, yamultmalar falan varsa onları düzelttik sadece. Çok da bir şey yapmaya gerek yok o yüzden. Asıl yapacağımız iş bu altyapıda oluyor. Şimdi açımız bizim zaten iki derece, aralamalarımız da bir buçuk milimetre olacak. Bunlara çok fazla yine dediğim gibi dokunmayacağım. Sadece şu kısımda şu dişe şekil vermemiz gerekiyor. Bu yirmi bir numara. yirmi bir numara böyle sivri olmaz. Altyapısı da sivri olmaz. Çünkü bu seramiğe gidecek. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Ee, şimdi buradan çeksek, şöyle yapayım. Düzelmeyecek. O yüzden şuraya şu çizgi var ya, kesik çizgi. C T R L'ye basıp bir tane tıkladığımda buraya da ekliyorum. C T R L'ye basıp bir tane daha tıkladığımda buraya da ekliyorum. Bunları alın böyle yukarıya doğru getirin. Şöyle yapalım. Buradan sonra da, e, yirmi bir numara optimal bir altyapı nasıl olacaksa sizin yeteneğinize bağlı kalmış bir şey. Ona göre şekil veriyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle iyi oldu. Yani ben de hızlı yapmaya çalışıyorum. Çok fazla vakit almayayım. En kötü mantığını anlayın diye uğraşıyorum. Direkt ileriye tıkladığımda da işimiz hazır olmuş olacak. Yine burada istediğimiz gibi herhangi bir şey varsa düzeltme işlemi yapabiliyoruz. Mesela şu kısım, e, mezyal kısmı çok fazla içe doğru bükük olmuş. Onu şuradan şöyle tutup biraz daha böyle dışa doğru alırsak çok daha şahane gözükecektir. Evet. Şöyle yapalım. <clears throat> Başka da bir şey yapmamıza gerek yok bence. İleri dedik ve direkt zaten bize abutment'ımızı veriyor arkadaşlar. Şöyle ağız içinde de göstereyim. Böyle gözüküyor. Antagonisti de açtığımızda oturma payı falan. Ya biraz fazla olmuş. Biraz daha uzun olabilirdi yani çünkü çok kısa ve küçük olmuş ama e, mantığınızı mantığını anladığınızı düşünüyorum en azından. E, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.